Merhabalar, selamlar değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda ne yapıyoruz arkadaşlar? 9. sınıf edebiyat dersi için 1. tema sözün inceliği konu anlatımına devam ediyor. Değerli arkadaşlar, bir önceki videomuzda konu anlatımımızda şu kısmı paylaşmıştık. Biliyorsunuz sözün inceliği teması 5 bölümden oluşuyor. 1. bölüm okuma şiir, 2. bölüm deneme, 3. bölüm yazma, 4. bölüm mülakat, 5. bölüm konuşma. Bu ilk bölümü bir önceki videoda işlemiştik arkadaşlar. Şimdi ise bu videomuzda ikinci kısmı okuma deneme bölümünü işleyeceğiz arkadaşlar. Geçelim konu anlatımımıza. Öncelikle arkadaşlar şunu açıklamam gerekiyor. Bir, yeni müfredatta kitabınızda olan etkinlikler önemli. Öğretmeninizin size yaptırdığı o etkinlikler çok çok önemli. Kitabın içerisinde sizin derste aktif olmanızı sağlayacak sorular var. O sorular çok önemli. Peki ben burada ne yapacağım? Değerli arkadaşlar, ben burada o üniteyle alakalı bilmeniz gereken temel bilgileri vereceğim. Yani öğretmeninizin yaptırdığı etkinlikler, kitaptaki sorular artı bu bilgiler. Umarım anlaşılmıştır. Öncelikle arkadaşlar temamızın bu bölümünde neler konuşacağız, içerikte neler var onlara bir bakalım. Burada arkadaşlar dilin ne olduğunu konuşacağız. Daha sonra dil ne işe yarar ve kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Devamında hem bölüme adını veren kısım hem de en önemli kısım bence deneme nedir? Denemenin özelliklerini konuşacağız. Deneme türünün tarihi gelişimi hakkında bir iki cümle bir şey söyleyeceğiz. Son olarak arkadaşlar bu bölümde bir metinde konu, tema, ana fikir, yazılış amacı ve yardımcı fikirler nasıl belirlenir? Örnek çalışmalarla buna bakacağız. Ve bunlar ne demek onları da öğreneceğiz. Sırayla geçelim. Dil nedir arkadaşlar? Şurada görüyorsunuz Einstein'ın çıkardığı böyle tat almaya yarayan bir organ. Tabi bu biyolojik anlamda. Peki edebiyat anlamında dil nedir? İnsanların duygu, düşünce ve hayallerini ifade etmeye yarayan, insanlar arasında iletişimi sağlayan en önemli iletişim aracıdır. Değerli arkadaşlar kısaca arkadaşlar şöyle diyeceğiz. Dil bir iletişim aracıdır. Peki değerli arkadaşlar dil ne işe yarar? Kullanım alanları nelerdir? Değerli arkadaşlar, insanoğlu dille düşünür, dille hisseder, yaşadıklarını, düşündüklerini ve hissettiklerini konuştuğu dilden yararlanarak başkalarıyla paylaşır. Yani dilin ilk ve önemli işlevi ifade ve iletişimdir. Arkadaşlar dilin en önemli kullanım alanı bu. Kişinin kendini ifadesi ve kişi sosyal bir varlık olduğu için, toplumda yaşadığı için toplumla olan iletişimi. Dilin en önemli kullanım alanı bu. Peki bunun dışında kullanılıyor mu? Tabii ki kullanılıyor. Burada Müslüm Baba'yı görüyorsunuz. Bir sanat değil mi? Müslüm Baba'nın söylediği bütün şarkılar zaten sanat. Aynı zamanda bir müzik sanatı. Yani dil sadece insanın duygu düşüncelerini ifade etmeye veya iletişim kurmaya yaramaz. Aynı zamanda bir sanat dalının ifadesine de yarar. Ve toplumda dil varlığını bu şekilde korur. Şurada bir tiyatro oyunu görüyorsunuz arkadaşlar. Dil orada da ne yapıyor? Kullanılıyor. Yani sanat dallarında, bilim dallarında yine dil kullanılır. Birinci başlığımızı hallettik. Geçelim ikinci başlığımıza arkadaşlar. Deneme nedir? Bu bölümün belki de en önemli başlığı bu. Deneme nedir? Değerli arkadaşlar, öncelikle denemeyi tanımlayalım. Bir yazarın özgürce seçtiği herhangi bir konu üzerinde kesin yargılara varmadan kişisel görüş ve düşüncelerini serbestçe anlattığı yazılara deneme. Evet arkadaşlar, hemen kendinizle özdeşleştirin. Şöyle düşünün, siz bir yazarsınız. Herhangi bir konuyu seçiyorsunuz. Diyelim ki doğa olsun, ölüm olsun, aşk olsun. O konu hakkında kendi düşüncelerinizi serbestçe, özgürce yazdığınız yazıya deneme diyoruz. Deneme bu arkadaşlar. Geçelim denemenin özelliklerine. İlk ve en önemli özelliği, bir kere denemede konu özgürce seçilir. Herhangi bir konu arkadaşlar, insanı ve toplumu ilgilendiren her şey denemenin konusu olabilir. Kendi duygu düşüncelerimi ifade ettiğim için arkadaşlar deneme yazarı ne yapar? Kendisiyle konuşuyor gibi yazar. İnsan normal bir yazı yazar, kendi duygu ve düşüncelerini ifade ediyorsa dil nasıl kullanılır arkadaşlar? Genellikle sade, doğru, güzel ve samimi kullanılır. Denemede kendi duygu ve düşüncelerimi ifade ettiğim için kesin yargılar, kanıtlanır bilgiler içermez arkadaşlar. Deneme türü olarak gazete etrafında gelişen öğretici metinler içerisinde sınıflandırılır. Deneme gazetenin varlığıyla ortaya çıkan bir tür arkadaşlar. Deneme bir öğretici metin türü olduğu için dil ne yapar? Göndergesel işlevde kullanılır. Öğretici metinlerin tamamında arkadaşlar dil göndergesel işlevde kullanılır. Bu yüzden öğretici metin olduğu için hem öğretici yönü vardır hem de kişinin duygu ve düşüncelerini yansıttığı için düşünsel yanı vardır. Yazar kendi duygu ve düşüncelerini ifade ettiği için arkadaşlar burada anlattıklarını kanıtlamak zorunda değildir. Kişi kendi duygu ve düşüncelerini nasıl elde etmiştir? Gözlem ve deneyimlerle. Bu yüzden gözlem ve deneyimlerden yararlanır. Değerli arkadaşlar, deneme yazılarında yazarın düşüncelerinin yer alması nedeniyle öznel metinlerdir. Denemenin dilini daha etkileyici hale getirmek için arkadaşlar düşünce şiirsel, akıcı, samimi bir üslupla yani ifadelerle yazılır. Burada arkadaşlar ikinci başlığımızda denemenin ne olduğunu, deneme türünün özelliklerini gördük. Bir de bu başlıkta arkadaşlar denemenin amacına değinelim. Bir deneme niçin yazılır? Öncelikle arkadaşlar okuyucuyu düşünmeye yönlendirmek. Daha sonra hayatın gerçeklerini ortaya koymak, kültür alanındaki değişme ve gelişmeleri fark ettirmek, birey toplum ilişkisini dile getirmek, kişisel düşünceleri, deneyimleri okuyucuya paylaşmak en önemli nedeni, amacı bu zaten arkadaşlar. Bunlar denemenin yazılış amaçları olabilir. İkinci başlığımızı tamamladık. Geçelim üçüncü başlığımıza. Üçüncü başlıkta arkadaşlar bilmemiz gereken tek şey kitabınızda ifade edilen bu isim. Dünya edebiyatında arkadaşlar ilk olarak 16. yüzyılda Fransa'da ortaya çıkıyor. İlk örneklerini arkadaşlar Montaigne veriyor ve Montaigne'in Denemeler adlı kitabı bu türün ilk örneği sayılıyor. Kısaca özetliyorum. 16. yüzyılda Fransa'da ortaya çıkıyor. Montaigne'in yazdığı Denemeler kitabı dünya edebiyatında deneme türünün ilk örnekleri sayılıyor. Bunun dışında Schiller, Goethe, Voltaire, Paul Valéry gibi isimler bu türde eser veren önemli sanatçılar arkadaşlar.
Peki Türk Edebiyatı'nda deneme nasıl? Edebiyatında deneme ile alakalı neler söyleyebiliriz arkadaşlar? Bir gazetemiz vardı, hatırlayalım, Tercüman-ı Ahval gazetesi. Bu bizim ilk özel gazetemiz arkadaşlar. Tercüman-ı Ahval'in yayın hayatına başlamasından itibaren gazetelerde çıkan değişik yazılar zamanla ayrı bir tür olan deneme için dil, anlatım, yaklaşım bakımından zemin oluşturmuştur. Deneme neydi arkadaşlar? Gazete etrafında gelişen öğretici metindi. Dolayısıyla bir gazetenin çıkarılması gerekiyordu ve ilk gazetemiz Tercüman-ı Ahval çıkarılıyor. Burada farklı yazılar yazılıyor. Zamanla deneme denilen türünde artık kendi tarzı oluşmaya başlıyor. Peki hangi dönemden itibaren arkadaşlar? Tanzimat döneminden itibaren deneme yazıları görülmeye başlar. Ancak bunlar genellikle musahabe üst başlığında verilir. Birebir deneme başlığında, deneme adında yazılar biraz azdır. Genel bir adı vardır sohbetin, makalenin, denemenin musahabe. Tanzimat'ta bu tür yazılar başlar. Peki gerçek anlamda deneme türü ne zaman ortaya çıkar arkadaşlar? Gerçek anlamda deneme türü Tanzimat edebiyatından sonra. İlk denemeciler kimler arkadaşlar? Şuraya kitap resimlerini koydum aklınızda kalsın diye. Cenab Şahabettin, Ahmet Haşim, Ahmet Rasim, bunlar Türk edebiyatında ilk denemeciler olarak kabul ediliyor. Cenab Şahabettin'in tiryaki sözlerini buraya görüyorsunuz. Ahmet Haşim'in bize göre burada görüyorsunuz. Devamında Milli Edebiyat döneminde Refik Halit Karay, Falih Rıfkı Atay gibi isimler arkadaşlar deneme türünün önemli isimleri. Deneme asıl gelişimini Cumhuriyet döneminde göstermiştir. Şurada yanda bir resim var. Cemil Meriç'in resmi. Cumhuriyet döneminin belki de en kaliteli denemecisi Cemil Meriç arkadaşlar. Denemenin ilk usta ismi olarak Nurullah Ataç 1940'lı yıllarda öne çıkıyor. Nurullah Ataç da hem deneme hem de eleştiri alanında en önemli isimlerden bir tanesi. Yine Nurullah Ataç'la aynı kuşakta olan Suud Kemal Yetkin ve Ahmet Hamdi Tanpınar bu yılların önde gelen isimleri olacak. Devamında bunların dışında arkadaşlar Sabahattin Eyüboğlu, Salah Birsel, Cemil Meriç, Mehmet Kaplan Türk Edebiyatı'nın deneme türündeki önemli isimler. İkinci başlığımızda deneme türünün tarihi gelişiminden bahsettik. Fransız edebiyatında Montaigne'la birlikte ortaya çıktığını, Montaigne'in Denemeler adlı kitabı bu türün ilk örneği olduğunu, daha sonra Türk edebiyatında Tercüman-ı Ahval gazetesinin yayımlanmasıyla birlikte Tanzimat Edebiyatı'ndan sonra görüldüğünü ve önemli isimlerin kimler olduğunu konuştuk. Değerli arkadaşlar, geçelim diğer başlığımıza. Bu başlığımızda arkadaşlar bir metinde konu, ana fikir, yazılış amacı, yardımcı fikir belirlemeyi konuşacağız. Evet, sırayla geçelim arkadaşlar. Metinde konu ne demek? Genellikle bir kavramla dile getirilen, açıklanmaya uygun olmayan kavram konudur arkadaşlar. Üzerinde durulan düşünce, olay, sorun veya durum metnin konusu olabilir. Şurada bir metin var arkadaşlar. Okuyalım bakalım ne diyecek. Sanat insanoğlunun yarattığı en yüce değerdir. Çünkü bir sentezdir. Bütün çağların, bütün çağlardaki insanların akıllarının yaratışıdır. Bundan dolayı etki gücü çoktur. Toplumları bir arada tutan güç olması bundandır. Değerli arkadaşlar, burada neyden bahsettik? Metnin konusu nedir? Sanattır, değil mi? Genel olarak konu sanat. Sanatın ne olduğundan bahsetti, sanatın işlevinden bahsetti. Sanat ne yapıyormuş? Toplumları bir arada tutuyormuş.
Şu metni okuyalım. Bu metnin konusu ne? Bilim özgür bir ortamda filizlenir. Ama bu sadece bir filizlenmedir. Büyüyüp gelişmesi ekonomik koşullara bağlıdır. Bilimsel çalışmalara yeterince kaynak ayırmayan ülkelerde bilim filizi ya kurur ya da cılız kalır. Bu tutum bir iyi niyetten öteye gitmez. Değerli arkadaşlar, bu parçanın konusu ne? Bilimin gelişme yolları. Bilimin ne olduğundan bahsetti. Filizlenme olduğundan bahsetti ancak büyüyüp gelişmesine değindi daha çok şurada. Metinde konu daha sonraki cümlelerde verildi arkadaşlar. İşte bir metnin konusu nedir? Bunları güzelce belirleyebilmeniz gerekiyor. Peki metnin konusunu nasıl belirleyeceksiniz? Şöyle diyeceksiniz. Burada ne an? Bu soruyu sorduğunuz zaman metnin konusunu doğru bir şekilde cevaplamış olursunuz. Gelelim bir metinde ana fikir ve yazılış amacı belirlemeye. Değerli arkadaşlar, yazarın parçada anlatmak istediği düşünceye ana fikir, ana düşünce denir. Neymiş? Yazarın parçada anlatmak istediği. Yazıda birçok düşünce bulunabilir ama asıl anlatılmak istenen düşünce tektir. Ana düşünce kısaca parçanın bir cümleyle özetidir. Değerli arkadaşlar, ana düşünce kısaca parçanın bir cümleyle özetidir. Ana düşünce cümlesinin niteliklerini şöyle sıralayabiliriz. Ana düşünce parçanın hani bir cümleyle özetiydi ya, o cümle nasıl olur? 1. Kesin yargı bildirir. Açık özlü ve yalındır. Belirli anahtar sözcükleri taşır. Anlatılanları bünyesine taşıma özelliğine sahiptir. İşte ana düşünceyi veren cümlemiz bu özelliklere sahip. Peki ana fikir nasıl belirlenir? Bizim için belki de en önemlisi. Hocam ben ana fikri bulamıyorum diyorsanız. Diyelim ki şöyle bir parça var. Okudunuz. Şöyle diyeceksiniz. Bu parçada yazarın asıl anlatmak istediği nedir? Bu soruyu parçaya sorduğunuz zaman arkadaşlar o sorunun cevabı ana düşünceyi veriyor. Bu parçada yazarın asıl anlatmak istediği nedir sorusunu sorun ve cevap direkt arkadaşlar ana fikir, ana düşünce olacaktır. Burada bir örneğimiz var. Bakalım arkadaşlar. Kitabı iki kez okumak hiçbir zaman iki ayrı kitap okumaktan farklı değildir. İlk okuyuştaki siz ve yaşamınız, ikinci okuyuştaki siz ve yaşamınızdan son derece farklıdır. Anlayışınız, yorumlarınız, yaşam deneyimleriniz ilerler. Siz gerçek siz olmaya yaklaşırsınız. Olayları daha derinden kavrar, yüzeysellikten uzaklaşırsınız. Kitabı ikinci okuyuşta daha bir mutlu olursunuz. Daha bir yararlanırsınız ondan kısaca. Mutluluğun sebebi de kitaptan yararlanabilmenin rahatlığıdır. Şimdi arkadaşlar burada konu nedir? Konu şu şekilde belirleniyordu, hatırlayın. Yazar burada neyden bahsetti? Ne anlattı? Kitabı ikinci kez okumaktan bahsetti. Doğru mu? Şöyle bunu kırmızıyla göstereyim. İkinci kez okumaktan bahsetti. O zaman ikinci okumadan bahsetti. Konu bu. Peki ana fikri, ana düşünceyi nasıl belirliyorduk? Şurada sorumuz vardı arkadaşlar. Bu parçada yazar nasıl anlatmak istediği nedir? Sorumuz bu olacak. Peki yazar burada neyi anlatmak istedi arkadaşlar? İkinci okuyuşun insana daha faydalı olduğunu söyledi. Doğru mu? Mutluluğun sebebi olduğunu, daha fazla yararlandığımızı söyledi. O yüzden ana fikir şu olacak. Bir kitabın ikinci kez okunuşunun ilkinden farklı, hatta daha yararlı olduğunu söyledi. İşte bu bizim ana fikrimiz olacak. Değerli arkadaşlar, Metnin ana fikrini bu şekilde tespit ediyoruz. Yazar bu parçada neyi anlatmak istedi? Asıl vurgulamak istediği şey neydi? Geçelim diğer bir başlığımıza, bir metinde yardımcı fikir nasıl belirlenir? Önce tanımlayalım. Paragrafın ana düşüncesini açıklayan, destekleyen, geliştiren düşüncelerdir. Yani bir ana düşüncemiz var. Bu ana düşünceyi açıklayan, destekleyen ve geliştiren düşüncelere biz yardımcı düşünce, yardımcı fikir diyoruz. Burada da bir sorumuz var arkadaşlar. Ana fikri belirlemek için bir soru kullanmıştık. Yardımcı fikri belirlemek için de bir sorumuz var. Şöyle diyeceğiz. Yazar konunun açıklamasını yaparken hangi ayrıntılardan yararlanıyor? Sorusuna verilen karşılıklar yardımcı düşünceleri verir arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, örnek metinlerle devam edelim. Örnek metinlerde hem ana düşünceyi tespit edelim hem de yardımcı düşünceleri tespit edelim. Bu şekilde siz de bir metnin ana düşüncesinin ne olduğunu, yardımcı düşüncelerin ne olduğunu veya nasıl tespit edildiğini görmüş, öğrenmiş olursunuz. Öncelikle metnimizi okuyalım arkadaşlar. Yetişkin bir insanın söz varlığı yani kelime hazinesi aile çevresi dışındaki ilişkilerinden etkilenir. Çocuklukta görüldüğü gibi annenin dilindeki ses özellikleri korunsa bile öğrenim, iş, meslek ilişkileri hatta evlilik sonucunda başka çevrelerden kimselerle birlikte yaşama söz varlığını büyük ölçüde değişmeye uğratır. Bu yüzden yetişkin insanın dili, söz varlığı seçilen sözcükler açısından annenin dilinden farklı olabilir. Değerli arkadaşlar, öncelikle ana düşünceyi tespit ediyoruz. Ana düşünceyi tespit ederken sorumuz neydi? Yazar burada neyden bahsetmiş? Asıl anlatmak istediği şey ne? Burada yazarın asıl anlatmak istediği şey arkadaşlar, yetişkin bir insanın söz varlığının annesinin dilinden, yani anne dilinden, ana dilinden, o anneden öğrendiği ilk dilden farklı olması. Bundan bahsettik kabaca. Bu bizim ana düşüncemiz. Yani bir insanın söz varlığı ilişkilerine bağlı olarak zamanla değişir. Peki yardımcı düşüncelerimiz ne? O da cümleler içerisinde, bu paragraf içerisinde gizli arkadaşlar. Öncelikle ilk yardımcı düşüncemiz dil başlangıçta yakın çevreden öğrenilir. Ne demişti arkadaşlar? Aile çevresinden bahsetmişti. Bu yüzden bunu yardımcı düşünce olarak buraya koyuyoruz. İnsan yaşlandıkça söz varlığı değişir. Evet, ne dedi burada? Yetişkin bir insan diyor, değil mi? Yetişkin ne demek? Belli bir yaşa doğru ilerlemiş demek. Ne olmuş söz varlığı zamanla öğrenim, iş, meslek hatta evlilikten dolayı değişmiş. Bu da diğer bir yardımcı düşüncemiz olur. Anneden öğrenilen dil toplumsal ilişkilerden dolayı değişir. Evet, anne dilinden farklıdır demişti. Farklı olmasının nedeni de öğrenim, iş, meslek, evlilik, bunlar da toplumsal ilişkiler arkadaşlar. Başka bir yardımcı düşünce daha söyleyelim. Kişinin dil gelişiminde ailenin önemli bir yeri vardır. Çünkü aile arkadaşlar söz varlığını, kelime haznesini ilk öğreten nedir? Ailedir. Annenin dilidir, aile çevresidir. Bunları bu parçadan çıkarabiliyoruz. İşte bir metinde ana düşünceyi bulduk ve yardımcı düşünceyi bulduk. Başka bir metin üzerinde de konuşalım arkadaşlar. Bu sefer hem konuyu bulalım, hem ana düşünceyi bulalım, hem de yardımcı düşünceleri bulalım. Önce metni okuyalım.
Benim için okunmuş bir kitap artık fethedilmiş demektir. O kitabı bir daha elime almam. Artık o kitap orijinalliğini kaybetmiştir. İçerisinde ne olduğunu bilirim. Kütüphanemdeki kitapların bir kısmını bana vaktimi çalmaktan başka bir şey vermemiştir. Yani bu tür kitapları okumak bir gram şeker için bir çuval keçi boynuzu çiğnemeye benzer. Önemli bir yere geliyoruz arkadaşlar. Buna rağmen ne bir kitabımı elimden çıkartır veya satarım, ne de kitaplığımdan çıkarır depoya atarım. Şimdi arkadaşlar konu neydi? Önce konuyu belirleyelim. Konunun sorusu şuydu. Bu parçada ne anlatılmış? Bu parçada ne anlatılmış arkadaşlar? Kitap anlatılmış. Kişinin kitaba karşı bakışı anlatılmış. Bu bizim konumuz. Ana düşünce neydi? Ana düşüncede asıl anlatılmak istenen ne? Yani adam burada kitap anlatmış da asıl neyi anlatmak istemiş? Ona bir bakalım. Burada arkadaşlar kitapların yazar için çok değerli olduğunu. Çünkü ne demişti şurada buraya kadar? Ben bir sürü kitap okudum. İki kere okumaya gerek yok. Bir kere okuyunca her şey bitiyor. Hatta bazı kitaplar için çok zaman harcamışım. Zaman çalmaktan başka bir şey değil dedi bu kısımda. Ancak dedi buna rağmen ne elimden çıkartır ne de depoya kaldırırım. Demek ki kitaplar onun için neymiş? Çok değerli. Ana düşüncesi arkadaşlar kitapların yazar için çok değerli olduğu olacak. Bu da bizim ana düşüncemiz. Peki yardımcı düşüncemiz nedir? Yardımcı düşünce de şu arkadaşlar, parça içerisindeki o gizli ana düşünceyle aynı doğrultuda farklı cümle. Bakalım. İlk yardımcı düşüncemiz şu olsun. Okunan kitap fethedilmiştir. Yani içinde ne olduğu biliniyor. Okuduğum kitabı bir daha okumam. Burada da söyledi. Çünkü ne olduğunu bilirmiş. Okuduğum kitaplar orijinalliğini kaybeder. Şurada söylemişti, orijinalliğini kaybetti. Okuduğum kitabın içeriğini bilirim. Şuradaki yerler fazla olmuş. Okuduğum kitapların bazılarını boşuna okumuşum. Evet, şurada söylemişti zaman geçirmek diye. Pardon, şurada. Yararlı da olsa, yararsız da olsa kitaplarımdan ayrılmam demiş. Bunlar arkadaşlar bu parçanın yardımcı düşünceleri. İşte bir parçada konu nasıl belirlenir, ana düşünce nasıl belirlenir ve yardımcı düşünceler nasıl çıkartılır? Bunun en güzel örneğini burada vermiş olduk. Değerli arkadaşlar, umarım sizler için faydalı olmuştur. Kaynaklarımız derskonum.com ve onedebiyat.net'ti. Bununla birlikte 9. sınıf kitaplarının içeriğinde ne var ona baktık. Ben Mustafa Şahin. Faydalı olmuştur umarım. Videoyu beğenir, kanala abone olursanız sevinirim. Muhakkak 9. sınıf bir arkadaşınız varsa paylaşın arkadaşlar. Bunlar onlar için çok çok önemli. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.